Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün sevgili Yavuz hocamız ile yaşamın zorlukları konusunda konuşacağız. Ee, genel konuşacağız. Öyle mesela e, çok geniş bir konu tabii. Mesela evlilik hayatının zorlukları,
İş hayatının zorlukları.
okul hayatının zorlukları gibi konu bölümleri de var tabii. Biz genelde konuşalım. Kısa olsun.
Hı hı.
Evet hocam, başlayın isterseniz.
Tamam, başlayalım.
Hı hı.
Ah dünya dünya. Dünya değil, donya. Çok zorluk yaşayanlara uygun bir söz.
Evet. Evet, onların kullandığı bir söz değil mi?
Hı hı.
Evet, içine oturunca insanın ara sıra dertlerini bunu duyuyor böyle dertleri olan dertli kişiler.
Evet.
Duydum yani. Buyurun hocam.
Şimdi herkes lüks bir yaşam yaşamak ister.
Hı. Hı hı.
Ama gerçekten acıdır, zordur
Evet.
ve kabul edilmesi zordur.
Hı hı.
Ben de isterim köşede oturup çubuğumu tüttürmek.
Hı.
Ama çabalamak gerekir.
Hı.
Örneğin yetimhanede büyüyen çocukları düşünün.
Hı.
Halinize şükredin.
Evet. Yaşam zorluğu deyince onlara örnek e, verebiliyoruz değil mi?
Evet.
Ee, peki bunu çocuklar kolay ağlamazlar e, diye duydum hocam. Ee, yoksa e, yaşamlarından hoşnut mu bu çocuklar?
Ağlamazlar.
Hı.
Çünkü yetimhanede ağlamanın bir işe yaramayacağını bilirler.
Evet.
Yoksa onların yaşamı en zor yaşamdır.
Evet, orada şımarıklık yok.
Yok tabii.
Peki hocam, çoğumuzun duygu dünyamızda yaşadığımız fırtınalar, acılar, bunalımlar var. Yani yolda gezen bir sürü insan görüyorsun. Normal insan geziyor, normal insan.
Hı hı.
Ama aslında <clears throat> her birinin kim bilir ne dertleri var değil mi?
Hı hı.
Bu doğal mıdır böyle hocam?
Doğaldır.
Hı.
İnsan bir başkasının gözünde değer verilmeyi arayan, bunu isteyen güçsüz bir varlıktır.
Evet, evet.
Ve bunun için karşısındakinin ve toplumun beğenisine uygun birisi olmak için çalışır.
Hı hı.
Bunu önemser.
Evet.
Demek ki kendimizi çevremizdeki insanların onaylayacağı biçimde oluşturuyoruz.
Evet, insan aslında hassas bir canlı değil mi yine de?
Evet.
Çok zalim olabilse de e, hassas e, olanları, hassas tarafları olan aynı zamanda narin bir canlı.
Tabii.
E, Evet. İnsanın bile kendi ruh dünyası, duygu dünyası gün içinde bile bazen e, daha halden hale giriyor. E, bazen daha kendini, moralin düşük hissediyorsun.
Bazen kendini e, iyi hissediyorsun.
Kötü hissediyorsun. Hı. Evet, canlı hissediyorsun.
Hı hı.
Daha daha iyi hissediyorsun. Evet. Hocamızdan yine ilginç bilgiler öğrendik arkadaşlar. Peki size bu zorluklarla baş etmek için ne önerirsiniz hocam bize?
Öncelikle yetersizliklerimizle yüzleşmeliyiz.
Hı.
Yetersizliğini sahipleneceksin.
Evet.
Yetersizliklerimizi abartmamalıyız.
Hı.
Sen de herkes gibi birisin.
Hı.
Unutmayalım ki masum değiliz hiçbirimiz.
Evet, evet.
Ne sen üstünsün ne de başkaları senden üstün.
Evet hocam. Peki çok bunalanlar olursa yine de hocam nasıl yap başa çıkacaklar?
Tabii çok da bunalmadan konunun uzmanlarına başvursunlar.
Hı.
Onlardan akıl alsınlar.
Yardım alsınlar.
Evet.
<laughs> Buyurun hocam.
Vallahi kimsenin yaşamı kolay değil.
Evet.
Olumlu düşünün.
Evet.
Demekten başka ne diyebilirim?
Evet.
Ben de bilmiyorum.
Doğru hocam.
Ne demiş Yunus Emre? Aşk gelince cümle eksikler biter demiş.
Yani her kişinin derdine e, uygun bir reçete, tarif yok değil mi?
Yok tabi.
E, genel konuşabiliriz.
Hı hı.
E, onun için ne diyebilirim diyor hocamız da.
Yani.
Evet ve de şunu diyor hocamız. Karşı cinse yürüyün diyorsun herhalde hocam.
Hı hı.
Aşk gelince. <laughs> Aşk da iyi yani.
Evet. Savaşma, seviş.
O kadar.
Evet, o kadar. Hı.
Peki hocam. Buyurun.
Umutsuzluğa düşmeyin. Olumlu düşünün.
Sana emrediyorum asker.
Tamam.
<laughs> Tamam tamam buyurun hocam.
Evet. Çünkü hayatta daha iyi kalabilirsiniz yani olumlu düşününce.
Tamam hocam. Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir içimiz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.